Yeşilliklere takıldı kaldı gözlerim, ötesini göremem. Toz pembe düşünceler aldı, eskilere dönemem. Bahar kokuları gelir uzaklardan, çiçek çiçek açılır ellerim. Efkar aldığı günler, yıldız yıldız parlar gecelerim. Göğün mavisi başka güzel, denizin başka. Aşka çağırıyor beni martılar, aşka. Parlak gecelerin sessizliğinde dalga dalga dağılır türkülerim. Bir kuşluk vakti baharda sonsuzluğa erişir ellerim. Türküler yaslı, türküler ağlamaklı, türküler sevinç dolu, aşk dolu. Burcu burcu kokar sabahları, özgürlüğünce Anadolu.